Merhaba, videoya hoş geldin. Birazdan bu Epiphone Les Paul gitarın switch'ini tamir edeceğiz. Bu gitarın sahibi gitarın switch'ini üst pozisyonuna aldığında neck manyetiğinin sağlıklı ses vermediğinden şikayetçi. Arada bir sesi gidip geliyor, bazen cızırtılı ses veriyor, bazen hiç ses vermiyor. Bu yüzden bu gitarın switch'ini tamir edeceğiz. Switch'e bakıp herhangi bir lehim kopması vesaire varsa onu kontrol edeceğiz. Eğer switch kötü durumdaysa switch'imizi yenisiyle değiştireceğiz. Bunun nasıl çalışmadığını sana şöyle göstereyim önce. Jack'ımızı takıyoruz. Alt pozisyondayken, yani bridge pozisyondayken manyetikten ses geliyor. Ama üst pozisyonu aldığımızda bütün potanslar açık. Ses vermiyor. Ses var, ses yok. Şimdi içine bakalım, acaba gözle görülebilir bir lehim kopması falan var mı? Arka kapağı da açmak istiyorum. Çünkü burayı da bir kontrol etmek istiyorum. Acaba içerisi ne alemde? Bir içeriye de bakmak istiyorum. Jack girişimizi de sökelim. Çünkü orayı da kontrol etmek istiyorum. Jack'ı takarken böyle hışırtı yapıyor. Bazı parazitler yapıyor. Açıp içine de ya kontak sprey sıkmak lazım veya jack'ın ucundaki o temas ettiği yeri ufak bir zımparayla temizlemek gerek. Jack girişinin içinden zaten baya baya bir şeyler çıktı. Bunun lehimini de düzenlememiz lazım. Bu gitarın bir switch'ini çıkartalım. Bu switch vidası orijinalde böyle siyah değil. Bunu taktıktan sonra boyamışlar. Bu yüzden bu somunu çıkartırken bayağı bir zorladı. Normalde eğer boyalı olmasaydı, kendi switch'i olsaydı çok daha kolay çıkacaktı. Şimdi somunu çıkardık ve buradan switch'i çekince zaten kendisi geliyor. Bu bayağı tozlanmış ve paslanmış. Bunu bir test etmek istiyorum. Şimdi bu pozisyondayken çalışıyor ama diğer pozisyonu aldığımızda çalışmıyor. Bunu çalışan bir switch üzerinden göstereyim. Switch'in ortasında 3 tane bacak var ve bu bacağın bir tanesi bir manyetikten gelen artıyı, diğer bacağı da diğer manyetikten gelen artıyı alıyor. Orta pozisyona aldığımızda da ikisini de birleştiriyor. Şu orta bacak bizim volüm potansımıza giden bacak. Biri neck manyetiği, diğeri bridge manyetiği ve hangi pozisyondaysa o manyetik çalışıyor. Kırmızıyı ortaya dokundurdum ve Bu pozisyonda çalışıyor. Diğer switch'i aldığımda aynı pozisyonda çalışmıyor. Normal olanı da bu. Ama bu defa diğeri çalışıyor. Şimdi de bu çalışmıyor. Yeni switch'imizi kontrol ettik. Bunu buradaki switch'le yer değiştireceğiz. Önce toprak kısmını kesiyorum. Toprak buradaki şaseye gelecek. Metal kısmına lehimlenecek. Önce benim şu yeni switch'imin bacaklarını birazcık lehimliyorum ki lehimleyeceğim kablolar oraya biraz daha rahat lehimlensin. Sonra eski switch'teki birinci kabloyu söküyorum. Bunu buradaki yerine lehimliyorum. Biz daha burada uğraşırken kırmızı bacak kendini hemen attı bile. Sıra geldi diğer manyetiğe. Şimdi de ortadaki bacağa, yani bizim volüm potansımıza gidecek, hangi manyetiği seçersek bizim volüm potansımıza götürecek kabloya geldi sıra. Onu da eski switch'ten çıkartıp yeni switch'in orta bacağına lehimleyeceğim. Eski switch'imizde işimiz kalmadı. Üç bacağımızı da çok güzel lehimledik. Şimdi sıra geldi bizim toprağımızı buradaki toprak yerine, şaseye lehimlemeye. Switch'imizin lehimleri tamam. Şimdi sana yakından da göstereyim ne yaptığımı. Bu toprak kısmı, şasesi. O buradan gelip potansın dibindeki yere geliyor topraklaması. Bizim burada da 3 tane lehimimiz var. Sol taraftaki bir manyetik, sağ taraftaki diğer manyetik. Ortadaki de bu switch'i hangi tarafa alırsak onu bizim buradan volüm potansımıza gönderecek olan kablo. Bunların lehimleri oldu. Switch'i yuvasından geçirdim. Pulunu taktım ve sonra somununu yerine yerleştirdim. Sıra geldi jack girişine. Jack girişinin kabloları bayağı bir saçak saçak olmuş. Bunların önce bir lehimini çıkartıp sonra da bu kabloları düzeltmek istiyorum. Çünkü hiç sağlıklı değil bu.
Gitarın jack girişini söktükten sonra bu jack girişini taktığımda içeride jack'ın uç ve dip kısmına, artı ve toprak kısmına temas eden şu metal yeri zımparayla temizlemem lazım. Çünkü burası birazcık pislenmiş zamanla. İşte pas değil tam, eski o parlaklığını yitirmiş ve jack girişi böyle ufak hareket ettiğinde temassızlık yapıyor ve çıtır çutur ses çıkartıyor. Onların olmaması için jack girişini güzelce temizliyoruz. Bunun içini güzelce pamukla temizliyorum. Jack girişi neredeyse yeni gibi oldu. Eğer senin de jack girişin böyle arada arıza ses çıkartırsa, kısa devre gibi ses çıkartırsa söküp çıkartıp bakıp onu böyle pamukla bezle temizleyip yeniden takarsan muhtemelen o sorunlardan kurtulursun. Şimdi kablolarımızın ucunu biraz kesmiştik. Jack girişimi de temizledim. Bunu yeniden yerine lehimliyorum. Lehimlemeden önce uçlarına biraz lehim değdiriyorum ki lehimlemem biraz daha kolay olsun. Jack girişimizi temizledikten sonra, switch'imizi de değiştirdikten sonra gitarın switch'ler arası geçişinde herhangi bir problem kalmadı. Yani manyetiklerde herhangi bir problem yokmuş. Potansları da kontrol ettim. Onlarda da herhangi bir problem yokmuş. Yani bizim gitarımızın ana problemi switch'miş. Asıl sorunu switch'teymiş. Switch'i değiştirince bu sorun çözüldü. Onun dışındaki böyle cızırtılar falan da, dip gürültüleri de jack girişinden kaynaklanıyormuş. Jack girişimizi düzeltince o cızırtılardan da kurtulduk. Şimdi bu vidaları geri yerine takabilirim. Switch'in kapağını kapatmadan önce bu somununu iyice sıkıp şunu bir kontrol ediyorum. Üst pozisyondayken üstteki çalışıyor. Alt pozisyondayken de alttaki çalışıyor. Eğer sen de böyle bir tamir yaparsan arka kapağını kapamadan önce, switch'ini sabitlemeden önce mutlaka bu testi yap. Yani bunu ters takmış da olabilirsin. Aşağı pozisyondayken neck manyetiği çalıştırma, kafanı karıştırırsın. Normalde aşağı pozisyondayken bridge çalışır, köprü çalışır. Yukarı pozisyondayken de yukarıdaki neck manyetiği çalışır. Bunun kontrolünü de yaptıktan sonra arkadan sabitliyorum ve switch'imin somununu da sıkıyorum.
Gitarın kapaklarını da kapattık. Gitarımızın tellerini değiştireceğiz. Ufak bakımlarını yapacağız. Gitarımız kullanıma hazır hale gelecek. Gitarın kapaklarını kapattım. Şimdi son bir kez daha kontrol ediyorum. Aşağı manyetikte, yukarı manyetikte. Yukarı pozisyondayken aşağıdan ses gelmiyor. Gelmemesi lazım. Aşağı pozisyondayken de yukarı manyetikten ses gelmemesi lazım. Ama orta pozisyondayken ikisinden de ses gelmesi lazım. Bir de şurada oynayan bir yer var. Burayı da sıkalım ki gitarı kullanan arkadaşımız sahnedeyken askı piminin düşmesi gibi bir sürprizle karşılaşmasın. Gitarını her tel değiştirdiğinde, bakım yaptığında sağını solunu kontrol et. Jack girişinin, potansların veya buradaki switch'in somunlarında gevşeme olursa sen açtığını sanırsın ama o içeride potans boşa döner ve içerideki bütün kabloları kopartabilirsin. Bu yüzden sürekli bunları ufak ufak kontrol yaparsan gitarını daha sağlıklı bir şekilde çalarsın. Gitarın switch problemini çözdük. Jack girişini de temizledik. Tellerini değiştirdikten sonra gitarımız kullanıma hazır. Eğer bu konuda sormak istediğin herhangi bir soru varsa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsin veya bize sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsin. Şu konuyu da merak ediyorum, ya şunu da çekseniz iyi olmaz mı falan diye sormak istiyorsan yine bu videonun altına yorum olarak yazabilirsin. Umarım yeterli olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere.